Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifle geldim. Dışı çıtır, içi yumuşacık patatesli tarifim için bir adet patates kullanıyorum. Mümkünse orta ya da büyük kullanmanızı öneririm. Üzerine geçecek kadar su dolduruyor ve haşlanmaya bırakıyorum. Patatesler haşlanırken biz de geçelim hamurunu hazırlamaya. Bir buçuk su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı silme toz şeker, bir paket maya ekliyorum ve iyice bütünleşene kadar karıştırıyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Toplamda üç buçuk su bardağı unum var. Undan una miktar değişebilir. Kontrollü olmanızda fayda var. Ben de unu yavaş yavaş ekliyorum. Sakın bir defada ekleyerek hamurun sert olmasına sebebiyet vermeyin. Şimdi spatula ile karıştırabildiğim kadar karıştırdım. Artık elimle yoğurmaya geçiyorum. İyice hamur bütünleşene kadar yoğuruyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Kalp olur, çiçek olur, tercihinize kalmış ama mutlaka bekliyorum. Şimdi kasenin içerisinde bir miktar yoğurdum. Şimdi masanın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun kıvamı ne kadar güzel olursa o kadar yumuşak ve de pofuduk bir sonuç elde ederiz. Şimdi yoğurabildiğim kadar yoğurdum. Kasenin içerisine alıyorum. Üzerine birazcık sıvı yağ gezdiriyorum. Artık bu aşamadan sonra hiç un kullanmıyoruz. Sıvı yağı her tarafına yayıyorum. Bu şekilde poşete yapışmamış olacak. Üzerine de bir poşet geçiriyorum. Maya sıcağı sever. Temiz bir bezle de üzerine örtüyorum. Yaklaşık otuz dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bu aşamada patatesimiz de haşlanmış olacak. Suyunu süzdüm. Çok fazla suyu kalmadı zaten. Şimdi bir kasenin içerisine aktarıyorum ve çatalla ezmeye geçiyorum.
Sizin oralarda patatesle hazırladığınız yöresel bir tarifiniz var mı? Tarifime ekstra ne eklemeyi düşünüyorsunuz? Şu da yakışırdı diyebileceğiniz bir malzeme varsa yorumlarda buluşalım. Deneyecek olanlara da fikir olmuş olur. Şimdi maydanoz kullanacağım. Yarım demet biraz fazla olabilir. Yarım demetten biraz daha az kullandım. Şimdi ince ince kıyıyorum. Yaklaşık elli gram kadar eritmiş olduğum tereyağı var. İçerisine ekliyorum. Bu arada birazcık tereyağı soğusun, sonra ekleyin. Çok da soğumasına gerek yok. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Bu karışıma buladığımız zaman dışı çıtır çıtır ve içi yumuşacık bir sonuç elde ediyoruz. Artık hamur mayalanmış. Şimdi üzerini yağlayarak kolayca kaseden çıkarıyorum. Elimden geldiğince en ince detayına kadar anlatmaya çalışıyorum. Eğer takıldığınız bir yer olursa yorumlarda buluşalım. Müsait olduğum vakitlerde cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi biraz havasını aldım. Bu aşama çok kolay. Hamur açmayı bilmeyenler dahi bu aşamayı çok kolaylıkla yapabilir. Ben de fazlasıyla kolay bulduğum bu aşamayı sizlere detaylıca anlatmaya çalışacağım. Elinizle açabildiğiniz kadar hamuru açın. Sonrasında ortasına koymuş olduğumuz patatesi hamurun her tarafına eşit biçimde yayın. Bu arada küçük bir püf nokta belirtmek istiyorum. Mümkünse hamurun bir tarafı ince bir tarafı kalın olmasın. Videodaki gibi eşit biçimde açmaya özen gösterin. Şimdi kenar kısımları düzeltiyorum ve artık tereyağını bulamaya geçiyorum. Gösterdiğim gibi iki üç parmak kalınlığında kesiyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğunuz tepsiye yerleştirirseniz yapıştırmayacaktır. Mümkünse kestikten sonra hamuru dik biçimde koyalım ve üzerini videodaki gibi düzeltelim. Görsel olarak da çok güzel bir görsel elde etmenize yardımcı olacak. Bütün hamurlar bitene kadar işlememizi tekrarlıyoruz. Ben bu tarifimi çok seviyorum. Misafirlerime ne zaman ikram etsem mutlaka tarifini isterler. Çünkü dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, pofuduk, inanılmaz lezzetli poğaçalar elde ediyoruz.
İçerisine eklemiş olduğumuz maydanoz da ekstra bir lezzet katıyor. Bir de fırına verirken çok minik bir püf nokta belirteceğim. İnanın ki bu püf noktayı yaptığınız zaman sonuca inanamayacaksınız. Eğer püf noktalara dikkat ederek yapacak olursanız benim gibi bir sonuç elde edeceksiniz. Şimdi videodaki gibi üzerine örtüyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Sonrasında içerisine bu şekilde bir kase yerleştiriyorum. Isıya dayanıklı olmalı. Videodaki gibi kaseyi yerleştirdikten sonra içerisine yarısına gelecek kadar su dolduruyoruz. Sonrasında yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğumuz fırında pişmeye gönderiyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tarif, bir sonuç elde etmek istiyorsanız mutlaka bu suyu eklemelisiniz. Çünkü içerisine nemlilik katıyor ve böylece içi nemli ve dışı çıtır oluyor. Ters çevirdim. Şimdi tekrardan düzeltiyorum. Yağlı kağıdı çıkardım. Sizlere sesini dinletmek istiyorum ve içinin pofudukluğunu göstermek istiyorum. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerime de göz atmanızı öneririm. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.